Okey. Girdi bu sefer. İlginç. Tamam. yedi yüz yirmi p olarak oynayacağız. Bu S D L'ye teşekkür ederim. Nightmare Shift ve Stay Out of the House oyunu...
Nightmares Shift ve Stay Out of the House oynamazsan Emre bir daha bağış atmayacak.
Nasıl ya? Nasıl ya? Öyle bir şey yok abi. Emre her türlü bize bağış atar değil mi Emre'cim? Öyle bir şey yok. <laughs> Aa, giriyoruz. Hadi bakayım abi. Karşınızda Deathmatch dört yüz dört. Evet, oyuna girdik sonunda. Player one, you joined the server diyor. Bir saniye. Öncelikle ben şu oyunun sesini şuradan bir kısayım. Size oyunun sesini vereyim. Okey. Deathmatch dört yüz dört arkadaşlar karşınızda. Allah, hadi bakayım oğlum. Şimdi No Players Online'dan esinlenmiş bir oyun. PlayStation bir tarzı grafikleri var görmüş olduğunuz üzere tekrardan. Birazcık görüntü bulanık. O da oyunun stilinden kaynaklı çok büyük ihtimalle, ona yapacak bir şey yok. Hadi bakalım oğlum şimdi. Neler yapıyoruz? En azından oyunda animasyon var. Oo, burası ne ya? Counter Strike maplerine benziyor burası. Da öyle bir yürüyor ki bu, midem bulandı. Drop mu var? Yok, drop yok. Waiting for players diyor. Tamam abi, bekleyelim. Waiting for players diyelim abi. Hadi oğlum. Waiting for players diyor. Tek başımıza takılacak mıyız şimdi burada? Böyle No Players Online gibi. Ee, bir yerlerden geçebiliyor muyuz? Atlayabiliyor muyuz? Zıplayabiliyor muyuz? Şuradan böyle atlasam. Yok, olmuyor abi. Home. Waiting for players diyor hala. Zbabüj. Type tutorial. The action requires permission diyor. Practice with bots diyor. Ee, the action requires permission diyor. Çok güzel abi. Nasıl permission alacağız peki? Space C T R L yap. Çok mantıklı. Bir yere zıplarken değil mi? Hemen yapalım abi. Hop. Aha, botlar girdi sonra. Aha. Selamünaleyküm. Bot mu lan bu? Bu nasıl bot oğlum? Bu nasıl bot lan? Tipe bak. Okey. Okey. Peki. Oyun bayağı değişmiş. Grafik, grafik gelmiş. Okey abi. Aa, tüm botları bulup öldürmemiz mi gerekiyor? Anlamadım. Tamam, tüm botları bulup öldürelim abi. Gözlerim bu arada bozuldu anasını satayım. Öyle bir grafiği var ki oyunun. Harbi gözlerim bozuldu. Ağrıyor, gözlerim ağrıyor şu an. Uuu. Çok bulanık.
Kaç tane girmiş? İki tanesi ölür. İki tane daha mı var abi? Hemen bulalım hızlı babiş. Oyundan kalite akıyordu bu arada. Nerede baba botlar? Ayhan Abrış Akar. Teşekkür ederim. Eyvallah abi. İyi olduğun için. Sağ olasın. Kerim Mikoton iki ve diğer Charon oyunlarına bak bir ara, gerilim hikaye olarak. Charon ne oluyor tam olarak? Charon oyunu ne oluyor tam olarak? Onu da bir söylerseniz sevinirim. Aha. Yok mu bir yaşatımız? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Birini daha bulduk. Nice. Kan yok, bir şey yok kardeşim. Bu nasıl korku oyunu ya? Oha. Space C T R L yapınca harbi çıkıyoruz bir yerlere. Oha. Bir saniye lan, map dışına çıktık oğlum. Map dışına çıktık. Ha okey tamam. Her türlü çıkabiliyormuş zaten. Son bot nerededir abi? Aha. Tepedeymiş lan. Bir şey oldu. Arkadaşlar bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Practice completed. Okey. Eyvallah baba. Biri geldi. Spectator, Spectator'a geçti. Biri geldi. Lan. Watch starts in. Ne oluyor oğlum? Lanetli oyun mu lan yoksa bu? üç, iki, bir diyor. Deathmatch başladı. Ee. Aa, kan çıkmaya başladı. Oğlum. Baba. Ağzına sıçayım. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi sus. Çıktı. Server'dan çıktı abi adam. Server'dan kicklendik. Niye? Okey. Aa, tüm serverlar offline. İlginç.
Aha. Oha on kişi var. Let's go baba. Let's go. Server'da on kişi var lan. Aha kapışıyorlar harbi. Haydi oğlum. Ha headshotlar, headshotlar havalarda uçuyor. Lan yetmiş canım kaldı. Dur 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 dur. Sakin sakin. Oo bayağı deathmatch falan ha. Öldürdük baba. Haydi oğlum. Oyun bu arada aşırı rahatsız edici. Oyun bu arada aşırı rahatsız edici. İyi kaldım baba. Lan. Dibimde adam varmış. Oğlum on canım kaldı. Arkadaşlar on canım kaldı. Okey. Abi bir adam kaldı. on canım var. Clutch. Vurdun mu? Aha. Yes! Var mı başka adam? Okey. Kaldı mı başka? Sağda solda pusan var mı lan? Ölünce bir şey olacak büyük ihtimalle. Vallahi ölmedik ha. Hiçbir şey değil mi? Yara yara on lira yollamış demiş ki.
Yar yare on lira. İlk defa birine bağış yapıyorum.
Eyvallah yara yaracığım, teşekkür ederim bağışın için. Hadi oğlum. Baba bir şey diyeyim mi? F P S oyunlarını iyi oynuyor ha. Arada chat'inde epilepsi krizi geçiriyorum. Bak camper'a bak nereye çıkmış, bak bak bak. Ha bunları tamamen öldürmemiz gerekiyor. Yerde yatanları da öldürmemiz gerekiyor. Okey. Okey. Ee peki yerde yatanları da öldürdüğümüzde ne olacak? Böyle kıvrananlara. Aha. Ne yaptın sen Berke? Ne? Oğlum ismimi biliyor oyun. Oğlum Berke dedi. Yalvarıyorum sana. Lütfen. Lütfen Berke, yalvarıyorum sana. Lütfen diyor. Dur lütfen diyor. <laughs> Berke durur mu? Berke durur mu lan? Ha Berke durur mu oğlum? Onlardan korkma.
Okey. Tamam diyor, şey diyor, vücudu öldürenlerden korkma falan filan diyor. Okey. Abicim. Sen benim ismimi nereden biliyorsun oğlum? Berke olduğumu nereden bildi bu arada? Doki Doki gibi bu da. Mantıklı. Çok mantıklı. Ama benim bilgisayarım ismi Berke değil, sorun o. Benim bilgisayarım ismi Berke değil. Ne demiş? Abi biri girdi yine. Emily diye biri girdi. Emily'ciğim merhabalar. Hatırlıyor musun? Neyi hatırlıyor muyum? Neyi zıbabo? Neyi hatırlıyor muyum Emily? Çocuklarımız çok güzeldi. Aga karımız mı bu? Çok hızlı büyüdüler. Ha Emily? Ne diyor? John araba kazasında öldü. Fakat ee, hala normal bir hayat yaşamaya devam ettik. Öldürmemi isteyecek değil mi kızı? Gerçekten normal bir hayat yaşamak için bir şansımız vardı. Ha Emily? Ne düşünüyordun ki? Lan? Ha öldürebiliyorum artık değil mi? Emily. Hepimizi öldürmen çok büyük bir ayıp, utanç kaynağı falan diyor. Aga biz gerçek hayatta karımızı öldürmüşüz. Aşkım özür dilerim. Vallahi bir... Aşkım ger isteyerek Aşkım isteyerek olmadı. Ne oluyor oğlum oyunda, ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan oyunda? Server yok. Şimdi biz gerçek hayatta karımızı öldürmüşüz ve çocuğumuzu mu öldürmüşüz? Aga olaya bak. Galiba bu kadar da oyun.